Arkadaşlar herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videoda sizlere masatlarımız için gerekli olan temizlik ve bakımdan bahsedeceğim. Arkadaşlar masadınızı evinizde ya da dışarıda kesimde kullandığınızda hiçbir şekilde nemli, ıslak, kanlı ya da gübreli bir şekilde bırakmamaya kesinlikle çok dikkat ediniz. Sıfır masatların yüzeyinde kaplama olduğundan dolayı bu bahsettiğim unsurlardan belki çok fazla etkilenmezler, fakat bizim açılmış masat diye tabir ettiğimiz yıllarca kullanıp da yüzeyindeki aşınmadan dolayı kaplamalarının gittiği masatlar arkadaşlar bunlardan çok fazla etkilenir. Bu nedenle her kullanımdan sonra kesinlikle biz masatlarımızı sıcak ya da ılık suyla yıkayıp sonra kuru bezle çok iyi olacak şekilde kurularız arkadaşlar. Dikkat ederseniz soğuk suyla yıkayın demiyorum. Çünkü soğuk suyla yıkadığınızda masadın yüzeyinde eğer ki kesim esnasında kalan yağlar varsa arkadaşlar yağ daha fazla donacaktır. Bundan dolayı yağın çözülmesi için masadın yüzeyinde biz yağ kalmasını istemediğimizden dolayı arkadaşlar masadımızı sıcak ya da ılık suyla yıkayıp sonra güzelce kuru bezden siliyoruz arkadaşlar. Bizler masadımızın ıslak, kanlı, gübreli ya da nemli ya da masadın başka bir metal kısma, metal yüzeye temas edecek şekilde kalmasını istemeyiz. Eğer ki bu şekilde kalırsa masadın yüzeyinde ilk önce arkadaşlar lekeler oluşmaya başlar. Bu ilerleyince yerini paslanmaya bırakır, oksitlenmeye ya da korozlanmaya bırakır. Eğer ki gene de görmezseniz, gözünüzden kaçarsa ya da görseniz de müdahale etmezseniz bu sefer arkadaşlar bu masada derinlemesine işlemeye başlar. Bizim karıncalaşma dediğimiz olay meydana gelir. Arkadaşlar bu da bizim hiç istemediğimiz bir olaydır. Masadın yüzeyinde oluşan lekeleri masadın yüzeyine herhangi bir işlem yapmadan çıkarmanın yolları, yöntemleri vardır. Fakat eğer ki bu lekeler masada az önce söylediğim gibi derinlemesine işlerse arkadaşlar bu kez masadın yüzeyine işlem yapmak icap eder. Biz bunu da kesinlikle istemeyiz arkadaşlar. Masadın temizlik kısmını anlattım. Şimdi sıra geldi masadın bakım kısmına. Arkadaşlar çalışan, yüzeyinde herhangi bir problem, sıkıntı olmayan masatlarda bakım diye bir şey yoktur. Sadece eğer ki masadınızı çok uzun süre kullanmayacaksanız ya da masadınızın yüzeyinde herhangi bir kaplama yoksa ve de beklediğinde masadın yüzeyinde lekeler ve paslanma vesaire benzeri şeyler oluşmaya başladıysa arkadaşlar bunları güzelce temizleyip suyun altında bulaşık süngeriyle, bulaşık süngerinin tersiyle ya da bulaşık teliyle bunu güzelce temizleyip arkadaşlar daha sonra masadınıza şu makine yağları var bilirsiniz ya da motor yağları. Çok ince bir katman olarak arkadaşlar masadınızın yüzeyine sürüp bu şekilde bırakabilirsiniz. Masatların temizlik ve bakım kısmını anlattım arkadaşlar. Bunların haricinde yapmanız gereken herhangi bir şey yoktur. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.